mi diyor? Vatan uğruna canını feda eden binlerce yiğit gördüm. Gece gündüz cepheye mermi taşıyan kadınlar. Hiç görmediği yavrusuna mektup yazan babalar gördüm. Bir lokma ekmekle geçen günleri, yokluğu, cesareti, silah arkadaşlığını gördüm. Ve zafere ya istiklal ya ölüm diye yürüyenler kimseye yenilmezmiş. Onu gördüm. Her madalyada ne hatıralar, ne hikayeler saklı. Ve o madalyalar şimdi müzemizde başımızın tacı. Aile büyüklerinizden size emanet kalan İstiklal madalyasını ve milli mücadele anılarını İş Bankası Müzesi'nde açılacak Bir Asrın Ardından sergisi için ödünç verin. Onları hep birlikte onur ve mutlulukla yad edelim. Kahramanlarımız hep yaşasın, onları herkes tanısın.